Sayın Genel Sekreter, dünyanın dört bir yanından gelen yerel yönetimlerin değerli temsilcileri, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak İstanbul'un kardeş şehri Kahire'de Dünya Yerel ve Bölgesel Yönetimler Meclisi'nde sizlerle bir araya gelmekten memnuniyet duyuyorum. Şehirler tıpkı İstanbul ve Kahire gibi sadece bir yaşam alanı değil, kültürlerin ve değişimin merkezidir. Geçmiş ile gelecek arasında köprüdür. Şehirlerimizin tarihsel rollerini geleceğe taşırken karşılaştıkları zorluklar aslında önemli bir fırsatı ve önemli bir beraberinde getirdiği süreci yaşatıyor hepimize. Daha adil, daha sürdürülebilir ve daha yaşanabilir bir dünya kurmak. Bu idealle hareket ederek geliştirdiğimiz İstanbul modeli dayanışma, sürdürülebilir kalkınma ve katılımcılık ilkelerine dayalı bütünsel bir yaklaşımı temsil ediyor. Vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını merkeze alan bu modelle yaratıcı, adil ve yeşil bir şehir inşa ederken eşitlikçi ve akılcı kentleşme yaklaşımını benimsiyoruz. Şehrimizde ulaşımdan iklim değişikliğiyle mücadeleye, mesleki eğitimden kültürel mirasın korunmasına kadar her alandaki yatırımlarımızı hayata geçirirken kimsenin geride bırakılmadığı karbon nötr ve dirençli bir şehir inşa etme yolunda ilerliyoruz. İstanbul'un son 5 yılda tarihinde ilk defa aynı anda 10 metro hattı inşa edebilen, kentin yoksul ailelerinin çocuklarına ücretsiz süt ulaştırabilen, 0-4 yaş arası çocuğu olan annelerin toplu ulaşımdan ücretsiz yararlanabildiği, 100'ün üzerinde kreş açabilen, binlerce üniversite öğrencisine yurt, yüz binlerce öğrenciye burs imkanı verebilen, kent lokantalarında dar gelirli vatandaşlarına sağlıklı gıda sunabilen bir mega şehir haline geldi.
Bu modelimizi hayata geçirirken sürdürülebilir kalkınma amaçlarını rehber kabul ediyoruz. Değerli katılımcılar, yerel yönetimler olarak sürdürülebilir bir geleceğin inşasında kilit bir rol ve sorumluluğa sahibiz. Kentlerde yapılan her sosyal, ekonomik ve çevresel yatırım 2030 gündemin hedeflerine ulaşmamıza katkı sağlıyor. Bu nedenle yeni kentsel gündemin kapsamlı yol haritası ile küresel amaçları yerel düzeyde uygulamak için daha fazla işbirliği içinde olmalıyız. Özellikle yerel 2030 koalisyonu amaçların yerelleştirilmesi ve iyi uygulamaların yaygınlaştırılması açısından önem taşıyor. UCLG ve Birleşmiş Milletler Habitat tarafından başlatılan Şehirler 2030'a geri sayıyor girişimi de bu alandaki stratejik çabalarımızı destekliyor. Bu süreçte yerel yönetimler ve özel sektör arasında kurulmakta olan işbirliklerinin önemini vurgulamak isterim. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma amaçları kurtarma planını yeni kentsel gündem gibi yol haritalarıyla birleştirerek kendi yerel kurtarma planlarımızı oluşturmanın sürece ivme kazandıracağına inanıyorum. Değerli katılımcılar, bugün Kahire'de özellikle barış, adalet ve güçlü kurumlar başlıklı 16. Sürdürülebilir Kalkınma Amacı'nın gerçekleştirilmesine katkı sunmak için siz belediye başkanı ve yerel yönetici dostlarıma çağrıda bulunmak istiyorum. Barışın ve adaletin olmadığı bir yerde kalkınmadan bahsetmemiz mümkün değil. Bu nedenle gelin hep beraber barış ve adalet için daha fazla inisiyatif alalım, sesimizi yükseltelim. Biz İstanbul olarak bunu Balkanlarda başardık. Bugün 65 şehrin bir araya geldiği Balkan Şehirleri Birliği AB40'ı 2021 yılında kurduk. Bu yıl ise 12-14 Aralık tarihlerinde Orta Doğu ve Kuzey Afrika şehirlerinin belediye başkanlarını bölgesel barış ve işbirliğinin sağlanması için yerel yönetimler olarak neler yapabileceğimizi